Artık ÖSYM soruların fotoğrafını çizebilmenizi istiyor arkadaşlar. Şimdi buradaki eşitsizliklerin eğer fotoğrafını çizebilirseniz bu soruyu doğru çözersiniz. Şimdi gelin hemen bir sayı doğrusu çizelim arkadaşlar. Ve bu sayı doğrusunda dikkat edin. A B'den küçük olduğuna göre B sağ tarafta olacak. O zaman diyelim ki şurası 2 noktası olsun. B bu olsun arkadaşlar. B karenin de A kareden küçük olması için şuraya da eksi 3 diyelim. Burası da A olsun. Şimdi dikkat edin. Eksi 3'ün karesi 9. 2'nin karesi 4. Sağlıyor mu? Sağlıyor. Bu birinci fotoğraf. Şimdi devam ediyorum. Bu B sağdaydı ya. Bunu kaydıralım. Bak yöntem kaydırma arkadaşlar. Şimdi ikinci opsiyona geçiyorum. Dikkat edin. Şurası 0 olsun arkadaşlar. B burada olsun. Şurası da eksi 2 olsun. A burada olsun. Bu da olur mu? Olur. Niye? A B'den küçük. B'nin karesi de A'nın karesinden daha küçük. Niye? A kare 4 yapar. 0'ın karesi 0 yapar. Bak bu da olabilir. Peki B'yi bir daha kaydıralım arkadaşlar. Acaba olabilir mi? O zaman şöyle diyelim. Şurası 0 olsun. Şurası eksi 2 olsun. Şurası eksi 3 olsun arkadaşlar. B'yi buraya kaydırın. Bakın hep B sağ tarafta. A da burada. Dikkat edin. A B'den küçük. B kare 4 yapıyor. A kare 9 yapıyor. Bu da sağlıyor. Demek ki o zaman arkadaşlar kaba taslak olarak bakarsak hani B artı iken inceledim. B 0 iken inceledim. B eksi iken inceledim. Evet. Buraya kadar beğenmediyseniz lütfen beğenip yorum yapın arkadaşlar. Çok emek verdim bu soruya. Şimdi dikkat edin. A çarpı B sıfırdan küçük. Her zaman doğrudur mu? Arkadaşlar bakın B'nin sıfır olma durumu var mı? Var. Burası sıfır olduğu zaman 0 B'den 0 sıfırdan küçük olur mu? Olmaz. Bu öncül gitti. Peki A ile B'nin toplamı sıfırdan küçük müdür? Arkadaşlar bakın burada toplayın sıfırdan küçük. Burada toplayın sıfırdan küçük. Burada toplayın sıfırdan küçük. Her zaman sıfırdan küçüktür. Peki burada ne var arkadaşlar? B A'dan büyüktür. Ya da şöyle düşünelim. Bunu bir tarafa atın. B büyüktür A oluyor. Evet, B A'dan her zaman büyük. Zaten sorumuz da bize bunu söylemişti arkadaşlar. Tamam mı? Bakın çok güzel bir yorum oldu. Bu sayı doğrularını çizemiyorsanız YouTube'a Yektug Mat sayı doğrusu yazın. Oradaki sayı doğrusu çizimlerimi lütfen izleyin.
Sayılar ve Cebir kitabındaki bu soruyu da size ödev olarak bırakıyorum arkadaşlar. Bakın bu soru benim bu eserimden. Bu tarz sorular için bu eserimi çözebilirsiniz. Marka Yayınları diye aratmanız yeterli. Yine özellikle sayı doğrusunu burada çok detaylı anlattım. Bunu da çözebilirsiniz.